Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz kardeşim. Bu videomuzda tekrardan rank kasacağız. Ama şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Livik Platin Ligi'nde kaç puan veriyor diye bakacağız kardeşim. Bu videomuzun konusu olsun. Neyse arkadaşlar, hemen maça geçelim. Çok konuşmaya gerek yok. Şöyle şu hediyeleri de neyse. Arkadaşlar şöyle maça geçerken de bir şeyden bahsedeyim. Bak 3-4 videodur atıyorum. 100'ün üstüne çıkmadı izlenmeler. Gerçekten moralim bozuldu biraz. Yani bozdum biraz. Bugün video atmayacaktım. Bakın saat 8. Dedim neyse bir video çekeyim bari. Şöyle bir içerik olsun. Arkadaşlar moralim bozuldu yani. 3-4 videodur gerçekten hiç izlenme yok. Yani 70'in üstüne dahi çıkamadık. Bilmiyorum. İnşallah düzeltiriz. Bu videoya yorumlarınızı ve like'larınızı sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Çünkü açılması lazım o şeyin yani. Moralim bozuluyor arkadaşlar cidden 70 izlenmeyi falan görünce. Eskiden 3-4K izlenirdim. Ya da en düşük 1K. Neyse arkadaşlar, bunu da söylemiş oldum yani. İçimde kalmadı en azından. İnşallah düzelir diyoruz. Şimdi ilkini atlayacağım bu arada. Arkadaşlar Livik'te en önemli rank kasma taktiklerinden birisi abi sona kalmak. Erangel'da gene hadi kill mil alırsın, bir şeyler yaparsın ama Livik'te öyle bir şey yok. Win alman lazım direkt. Yoksa puan vermez, boştur yani. Ya da ilk 3 falan. Şöyle moddan çekebildiğimiz kadar kill çekeceğiz. Çünkü Livik'te adam bulmak harbi zor. Bir de saçma yani, arada kalıyorsun bir anda adamları ararken. Platin Ligi olduğu için fazla takmıyorum arkadaşlar. Fatih Ligi falan olsa cidden sağlam oynarım. Biliyorsunuzdur zaten. Şöyle vektörü alayım. 5 kişi var, güzel. Aşağıda adam olması lazım. Arkadaşlar bu video bu arada 30 like bekliyorum kardeşim. Aha şurada adam var. Ya da aşağı. Nerede lan bu? 2 killimiz oldu. Güzel, son bir kişi kalmış zaten. İşte arkadaşlar bunu sevmiyorum kardeşim bak. Daha 2 kill var. Mod neredeyse temizlendi yani. Çok saçma bir olay ya. Biliyorum düşük kademede olduğumuz için öyle ama gene de kötü yani. En azından 2-3 bot atar oyun. Şurada adam var.
Ya oğlum niye bu kadar dolandım ya? Ben burada olduğunu sanıyordum. Aynen altımızda. Nerede? Nerede lan bu? Tövbe tövbe. Tamam. Arkadaşlar şöyle 3 kill yaptık temizinden. Ortaya da bir açıp gidelim. Kolaydı kardeşim. Bu biraz pustu, beni zorladı ama. Zorladı derken zaman kaybı yani. Şöyle bakayım alan nerede? Power oynayabiliriz. Şu ortaya bir alalım hızlıca. Arkadaşlar bu arada son 1400 aboneye son 30 abone. Ya 30 abone nedir ki? Herkes bir abone olsam. Tamam kardeşim. Süzülen balon. Al bunu. Nasıl ya çantada yer yok? Al. Oğlum var mıyız zaten? Pardon oyun. Kusura bakma kardeşim. Bu ne? MG mi? P90, tamam güzel. Boş şeyleri bir boşaltalım buradan. Arkadaşlar hızlıca adamlara giderim kardeşim. Zaten küçük bir harita. Adamları direkt bulabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle Power'a bir gidelim. Şurada rock işareti var. Rock derken şu gitar işareti var ya, ondan bahsediyorum. Anladınız siz kardeşim. İnşallah bu video biraz izlenin arkadaşlar. Biraz pozitif olayım. Yani videolara başlarken cidden hevesim yok. Çünkü izlenmiyor yani, izlenmediğini bildiğim için hevessiz oluyorum. Aha adam var. Al işte. Çık artık. Çık artık. Güzel. Oğlum bu varmış ya. 2 saattir niye uğraşıyorum? 2 kişi mi?
Yat aşağı kardeşim. Adam geliyor. Çok iyi. Adam sandım lan şu şeyi. Ne diyorlar oğlum buna, bir dakika bakayım. Süpürge. Arkadaşlar şöyle hızlısından bir 6 kill yaptık. 26 adam kaldı. Oğlum adamlar ne ara bitti. İşte bahsettiğim olay bu. Livik çok boş bir yer. Yani Fatih'e kasıyorsanız tekle Livik'i çok önermem Livik'i. Şöyle şu aracı alalım hızlıca. Arkada şöyle bir botçuk var. Gel buraya botçuk. Hop. Nasıl ölmedi lan? Arkadaşlar bu arada oyuna silah güçlendirmesi gibi bir olay gelmiş. Onu yeni fark ettim. Yeni fark ettim derken ilk maçta fark ettim. Artık herkese AVM ile vurmaya çalışıyorum. Adam var mı burada? Yok, boş. Şöyle bir mid'e de gidelim. Mid boş mu dolu mu? Aynen mid dolu kardeşim, güzel. Vay, bombalar atılıyor. Adam mı şuradaki, ben mi yanlış gördüm? Aynen. Olmadı. Bu da olmadı kardeşim. Bu son olsun. Bot lan. Göster. Ben sağlam. Bir dakika çekmesin var ya, onu nasıl öldüreceğim ya. Arkadaşlar böyle benim gibi hareketler yapmayın. Bot sandım, bakın nasıl öldüm, görüyorsunuz mu? Neyse diğer maça geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle hızlıca ikinci maça geçtik kardeşim. Geçen maç biraz salaklığımdan öldüm. Yani neyse boş verin, bu maçı düzelteceğiz. Arada olur böyle şeyler. Ama bir daha böyle bir hataya düşmeyeceğim arkadaşlar. Kimseyi küçümsemeyin kardeşim. Az kalsın ölüyorduk diyeceğim de zaten öldük yani. Neyse sağlık olsun. Bu maç düzeltiriz ya. Bu video uzun yapmayacaktım Allah'tan var ya. Öldük bak gene video uzun oldu, gördün mü? Şanssızlık aga.
Oo, ölüyordum lan. Cana bak. Kit ver artık. Tamam, güzel. Arkadaşlar bakın bir canla kurtardım. Geliyor. Adam aşağı gitti bu arada. Şöyle biraz loot çekelim arkadaşlar. Gerek yok dalmaya. Neyse dalalım ya. Burada mıdır? Yok. İleride aynen gidelim. Arkadaşlar son bir adam kaldı. Sude T Sude diye biri. Oğlum burası çıkmaz sokak ya. Saçma saçma harita yapıyorlar. Oha lan, koltuk uçuyor. Tövbe tövbe, o ne lan? Ne yapıyor oğlum bu lan? Tövbe tövbe. Oha sandığa bak lan. İlk defa gördüm bunu bu arada. Vay vay, loot'a bak. Ortaya almaya gerek yok. Zaten burada her şeyi verdiler. Salla gitsin onu. Şöyle ortayı da açalım da sonra gidelim direkt. Ya ne ara adamlar bitiyor kardeşim, 37 kişi kalmış. Beni saymazsak 36. AVM verdi. Diğer silah ne? Şöyle aynı ikiliyi alalım. Geçen maç gibi olmaz inşallah kaderimiz. Adam var. Güzel. Nasıl ölmedi lan? Yani tek ölmemesi.
İçeride araç var mı? Yok. Almışlar. Neyse gidelim maç sana doğru. Önümüzde adam var. Aa bak şurada da adam var lan. Bu da bot, güzel. Arkada da bir tane adam var. Şuna da hızlıca gidelim. Güzel. 6 kilo oldu arkadaşlar. Şöyle as eleyiciyi aldık. Güzel güzel güzel. Araç geliyor lan. Lan. Oha lan. Çok kastı bir an. Ne oluyor oğlum ya? Birileri bana sıkıyor. He, bu ruhlar sıkıyor, anladım. Şöyle maç sana doğru bir yol alalım. Adam vardır burada lan bence. Kapıların hepsi açık, baksana. Yokmuş. Güzel. Adam var. Şurada adam gördüm. Kardeşim bak. Bir olur, iki olmaz. Anladın mı? Ha, karşıda adam var lan. Hadi be. Şöyle toplamadan bir şeyi azaltalım ya. Nerede? 2 olsun sağlık çantası. Tam çatıya kondum, çok iyi. Gel aşağıya, yukarıya doğru kardeşim. Oha lan, şu leş sandığı kimin? Bende bile böyle bir silah yok yani. Görüyor musunuz maçın sağlamlığını? Şaka maka bir an arkadaşlar, maç yavaştan sağlamlaştı bu arada, onu söyleyeyim. O yüzden abone olmayı unutmayalım. Bir de like atmayı.
O bu çok iyiymiş lan. Juliet. Allah'a emanetsin Juliet. Barnett. Oğlum ne oldu lan bir anda buraya botlar bastı. Şurada biri daha var. Tamam, Manatos. İsimlere bak. Juliet, Manatos, Rodri, Modri. Ne güzel İstanbul'u be. Adam bir tane daha adam var lan. Gerçek olabilir. Gerçek. Bak gerçekmiş, gördünüz mü? Güzel güzel 13 tane adam vurmuşuz lan. Ne ara vurduk bunları biz? Gerçi az önce 5-6 tane adam vurduk da neyse. Ses mi var? Yo. Neyse gidelim. Bak gene böyle yaptı, gördünüz mü? Bu ne lan? Neyse şu drop'a hızlıca gidelim. Oğlum önüm bomboş, neden böyle hareketler yapıyorsun ya? Al işte, neyse adamlara gidelim, boş verin drop'u. Bu arada dışarıdan motor sesi falan geliyor olabilir, kusura bakmayın. Nerede oğlum bu adam? Bak burada olması lazım. Lan nerede bu ya? Arkaya gitmiş bir tanesi. Neyse onu vurmaya gidelim. Hayalet geziyor lan her yerde. Arkadaşlar hayaletin olduğu yerde bilin ki adam ölmüştür. Bu da size bir info olsun. Oy! Lan bot sandım, bir anda daldım içeriye. Gerçek 5.
Bak biri daha sıkıyordu arkadan AVM ile. Ha gördüm. Bak şunu çıkartalım da AVM'nin sesi gelsin. Yok ya da bunu takalım. Göster bir daha tosunu. Göster kardeşim, bir daha göster. Sıkıntı yok. Lan göster. Tövbe tövbe. Çıldırtacak lan bu beni. Bir de taktik deniyor bak bak. Ben şimdi göstereceğim ona taktiği. Bak bu çok benim canımı sıktı, daha söyleyeyim size. Yat aşağı lan. Bak bir kere kafasını çıkardı direkt öldü, görüyor musunuz? Gel buraya. Bir de kendi kaldırmaya çalışıyor ya. Sen o kadar pusacaksın tamam mı? Bir de gel kendi kaldırmaya çalış. Var mı böyle bir dünya ya? Ne güzel İstanbul. Bu balon da çok iyiymiş ha. Arkadaşlar şöyle son 4 kişi. Winledik ya. Boost'u fullleyelim şöyle. Boş mu buralar? Boş. Buralar da boş gibi. Aha arkamızda adam var. Ne yapıyor lan bu? Havada vurur muyum? Vay be. Ya saçmalık ya. Bu oyunun saçmalıkları beni bitiriyor ya. Of. Artı 67 verdi bir de ya. Kanser kanser bu oyun kardeşim ya. Arkadaşlar gene win alamadık. Neyse sağlık olsun ya. Güzel oynadık ama bence. Şöyle bir Fatih puanı tekrardan bakacağım bu arada. Günde kaç puan artıyor diye bakacağım. Dün 5900 bir şeydi. Şimdi bakayım. Hiç artmamış lan neredeyse. 20 puan falan artmış. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim kardeşim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.